Altan ve Nuri Çamlı kardeşlerin yeni hayatı şu andan itibaren başlamıştır hoca. Aşık dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
Bir plan anlatıyorum sana dinle. Ne yapıyorsun ya?
Çin usulü karpuz yiyorum.
<laughs> Allah Allah. Dinle bak. Bir, barı açıyorum. İki, aileyle aramı düzeltiyorum. Üç, babamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir.
Benim babam nasıl ölür ya?
Oğlum insanlar doğuyorlar, ölüyorlar. Böyle bu iş ya. Abartma. Hayırlısı de be oğlum. Şiştim senin artık planlarından ya.
Plan oğlum işte. Sen bilmiyorsun ki bambaşka bir adamım artık. Seni de kurtaracağım. <laughs>